O gün de işte cami cemaatimizden birisi ısrarla beni ön safa çağırmasına rağmen kalbime bir şey geldi, dedim ben arkada kılacağım, müezzinlik mahfilinde kılacağım dedim. O namaza durunca da çocuk yanımıza geldi. Sonra tabii ki daimi geldiği için de biraz hisleniyoruz yani düşer mi düşmez mi gibisine. O anda da şeyimiz var. Namaza durduk, işte tam secdeye gittiğim anda bir hisle beraber çocuğun ayağının yerden kalktığını hissettim. Hemen ani bir refleksle Rabbimizin yardımıyla elhamdülillah, yoksa gerçekten de tam böyle başı aşağı olarak e, çarpılacaktı. Allah muhafaza eylesin. Rabbimizin yardımıyla da kurtarmış olduk. İbadetler mi önce gelir, can kurtarmak mı önce gelir? İşte o esnada namaz bozulur mu, bozulmaz mı? Çünkü bundan önceki başka bir camide Zuhri ahirde bir e, abimiz vefat etti ve yanında namaz kılanlara hiç müdahale etmiyorlar. Onun için bir kişi eğer zarara uğrayacaksa orada hemen ne yapmak lazım? E, namazı bozup o kişiye müdahale etmek lazım. Onu o şeyden kurtarmak lazım.